Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynayalım? Şöyle bir gezeyim. İyiyim de olabilir, futbol olabilir. Durun arkadaşlar. Ben bir başladım. Brawl Stars oynayalım.
Vallahi
Evet arkadaşlar. Ben Car Parking videosu çekmiştim. O zaman Konya'daydım. Yani evimizdeydi. Şimdi o zaman Ilgın yolculuğuna çıkmıştık. Şimdi Ilgın'dayız. Saatler geçti ya. O zamandan bu yana. Arkadaşlar ben oyundaydım. Oyundaydım. Videom çekilmediği için başka bir tane Brawl Stars videosu yaptım. Şuradan başlayayım. Hipercharge. Üç tane takım kaldı. Öldüm. Ve kazandık mı kaybettik mi? Oha! Ah be! O kadar kişi öldürdük de. Olmadı ya. Oynayayım. Ben şey oynayacağım. Burada o karakter. Carl. Yok şey. Jackie nerede? Allah bu da iyi. Ronaldo sağ. Messi sol. Suarez ısırık. Burun. Burun dediğimde burunumla bastım arkadaşlar. Yani. Arkadaşlar şunu bir davet edelim. Beraber oynayalım. Ne bileyim yani de. Arkadaşlar benim arkadaşlarımı göstereyim. Ben kulüp değil. Arkadaşlar Bedocuk, Batu Atreze, Cristiano Ronaldo, bunu rastgeleden attım. Ve Icardi. Bu benim şeyim. Kuzenim. Icardi yazın. Cristiano Ronaldo da Brawl Stars arkadaşım. Hiçbir yerden tanımıyorum. Şunu.
Bir bakalım. Arkadaşlar bence eski dış şeyi daha güzeldi ya. Robot işgali oynayacağım.
Telefonu buyurun.
Ha. Bu eskiden de vardı da şimdi gelmiş. Kapatmışlar bir gelmiş. Birinci dalga. Neredeler? İnternet biraz kötü geçiyor arkadaşlar. Yani kötü. Lan neredeler? Aa doğru. Bir şeyimizi koruyacağız değil mi? Bizim şeyimize vuruyorlar. Abi yenildik ya herhalde. Vallahi herhalde yenildik. Şunlara bak. Vuruyorlarmış. Ha bu kupa da kazandırmıyor. Kupa da şey yapmıyor. O yüzden ben bunu almadım. Arkadaşlar daha yeni bilgisayarı kapattım. Ne oynasam demedim ama. Hatta arkadaşlar Brawl Stars'tan başka bir şey geçelim. Ne yapalım? Ne yapalım? Hangisini oynayalım? Futbol olabilir. Futbol oynayalım mı? Brawl Stars'a devam etsek de Car Parking oynayalım. Arkadaşlar 5 dakikada Car Parking oynadıktan sonra kapatacağım. Bu videoyu YouTube'da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bana diyorlar ki sen botsun. Videolarıma velet filan yazıyorlar. Bakın öyle şeyler yazmayın. Biz de insanız herhalde. Sakın öyle şeyler yazmayın. Arkadaşlar benim bir tane arkadaşım var. Top oynadığım arkadaşım. Batu abim. Ona ben şey verecektim. Bugatti verecektim ama buluşamadık ki onunla.